Evet.
Gözüme ne tutma işi.
Köksal Usta yine iş başında. İkinci avı geliyor.
Hangi ikinci? Dördüncü geliyor ama büyük bu sanki. Sanki bu çok büyük. İki kilodan fazla gibi düşünüyorum ben.
Kaçırmayalım.
Yok canım. Almışım onu daha kaçırır mı?
E tabi tecrübe konuşuyor burada.
Evet Allah. Yora yora getiriyorum. Bak oradadır bak. Bak bak bak. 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 Bekle ayarlayacağım şimdi ben. Oo, çok acayip çekiyor ya, farkında mısın?
Evet geliyor.
Gelemiyor, gidiyor.
Gelsin. <laughs>
Bu ne biçim balık ya?
Bakalım neymiş.
Uf, uf.
Çifte benziyor sanki.
Ha?
Çifte benziyor.
Ne çift? Bir balık.
Vallahi.
İşte orada işte.
Evet. Geliyor.
Güzel çıkıyor mu?
Geliyor, geliyor.
Maşallah.
Ey maşallah.
Ama tersinden mi yakalanmıştı öyle sert geliyormuş?
Kar, karnına şey olmuş.
Ciddi misin?
Aynen.
Vay inek vay. Mustafa onu çıkar da sal be.
Salayım hemen abi.
Çıkar sal gitsin ya.
Birkaç dakika sonra özgürlüğüne kavuşacaksın.